Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim bildiğiniz üzere Yeşilkurt şeklinde bir logomuz vardı arkadaşlar. Belki onu kullanmak istersiniz diye onun farklı renklerini yaptık. Gönderiler kısmından ulaşabilirsiniz o logolara. Çok güzel logolar var arkadaşlar. Arkadaşlar yani yazısını, altındaki yazıyı değiştirerek kullanabilirsiniz. Yazıyı da nasıl değiştireceğini söylüyorum. Arkadaşlar ChatGPT'yi bilirsiniz. Ona girin. Ve arkadaşlar o ChatGPT'den görsel oluşturmaya tıklayın. Yanında artı var. O sohbet yerinin altında artı var. Orada fotoğraflara tıklayın. Oradan zaten o gönderiler kısmından ekran fotoğrafı alın. Yanlardan kırpın logoyu. Alın size logo olsun böyle şey logosu. Gidin deyin ki mesela bu logodaki Yeşilkurt yerine isminizi yazın. Kendi istediğiniz isminizi yazın arkadaşlar. Bu şekilde ismini değiştirebilirsiniz. İsterseniz de Yeşilkurt şeklinde de kullanabilirsiniz. Yani isterseniz rengini de değiştirebilirsiniz. Ama kullanabilirsiniz yani arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, logolar çıktı. Biraz önce çıktı. Bunları gönderiler kısmından ekran fotoğrafı alarak isterseniz söylediğim şekilde yazısını değiştirebilirsiniz ve isterseniz rengini de değiştirebilirsiniz. Kullanabilirsiniz arkadaşlar gösterdiğim bu logoları. Gönderiler kısmından kanala girin. Videolar kısmının biraz yanında gönderiler. Oradan ulaşabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar emek verdim sizin için. Abonenizi, like'ınızı alırım. Görüşürüz.